Herkesin zaman zaman kendi içine dönmeye, kendiyle baş başa kalmaya ihtiyacı vardır. Çünkü insan bazen dış dünyanın karmaşasından yorulur. Beklentiler, hayal kırıklıkları, bitmeyen çatışmalar onu yıpratır. O anlarda tek bir yer sığınılacak kadar güvenli gelir. Kendi iç dünyası. Bu sığınma aslında bir kaçış değil, bir yenilenme yoludur. İnsan kendi içindeki sessizlikte huzur bulabilir. Orada dış dünyanın yüklerini geride bırakır. Kendiyle yüzleşir. Yeniden güç toplar. İç dünyası hayal kırıklıklarının giremediği, yalnızca ona ait bir alandır. Bu yüzden insan ne zaman yorulsa en güvenli sığınağına, kendine döner.